Galatasaray oğlum bu Galatasaray. Baktım lig başından beri Başakşehir çok az gol yiyor. Dedim olmaz böyle. Sen Galatasaray'ınkini bir ye bakalım. Ama bu kadar da tahmin etmiyordum. yedi tane nasıl koydum ama be. Ama hepinizi bu acıyı tattıracağım. Hay anasını av. Oğlum bu Başakşehir sadece bize oynamış ha. Galatasaray'a gelince yatış, Fener'e gelince artı doksan dokuz gücünde oyna. Üf, o değil de beyler, bu yedi tane gol yiyen Başakşehir'e ben bir sıfır yenildim yenildim, bunu hazmedemiyorum. E oğlum ben seni yendim. Koyayım. E tabi gördüler Fenerbahçe'nin gücünü, attığı golleri gördüler, başladılar keskin nişancı gibi indirmeye forvetlerimizi. O değil de harbi yedi mi lan? Vay arkadaş baksana abi, yine yine yeniden o malum sayıyı söyleme de benim canımı sıkma burada. Lig lig değil Premier Lig a**ına koyayım. E yani tabi şimdi baktığımız zaman haddimiz bilmemiz gereken bir maçtı. Haddimizi de bildik. Haddimizden öte haddimiz.